Herkese merhaba.
Evet.
Bugün sizlerle oyun oynayacağız.
Bu videonun aynısından istemiştiniz. Ee, aynısını bir daha oynayacağız ama makyaj cezalı.
Arkadaşlar bu mucizesi şey,
Makyaj cezalı.
Mak makyaj makyaj cezalı.
mucizesi, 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 muci <laughs> mucizesi şey.
Hadi başlıyoruz. Eflin söyleyecek. üç, üçte üç yapan kazanacak.
Sarı. Mavi.
Tezgah lan bu.
<laughs> Eymen ilk yandın.
Kırmızı. Mavi. Turuncu. Beyaz. Yeşil.
Beyaz, yeşil. Tamam. Tamam.
Turuncu. Sarı. Mavi. Beyaz. Yeşil.
Hızlı.
<laughs>
Sarı. Kırmızı. Kırmızı. Beyaz. <laughs> Eymen yandın yine. İki oldu. Bir daha yanarsan mak makyaj cezası sene.
Ceza.
Mavi. Siyah. Mavi. Mavi.
Anne.
<laughs> Melik yandın.
İki bir.
İki bir oldu.
Sen şu an kaybediyorsun.
Krem. Yeşil. Beyaz. Kırmızı.
Ben gene yandım.
Yandık mı? Ay orasını kaçırmışım ben. Evet.
Tamam, o zaman cezalı yapıyoruz.
Evet.
Beyaz.
Makyaj. Ha, bitti.
Siyah.
Bitti.
Bitti mi?
Git makyaj sonra.
Evet, Eymen kaybetti.
Çok fazla bir şey yapmayacağız. İstemedim. Canım istemedi. Hadi. Başta hangisini?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Eymen'cim kaybetmeseydin.
Hangi renk istiyorsun?
İstediğin rengi söyle. Eflin söylesin.
Eflin hangi renk?
Tüh.
Şu rengi.
Elimle süreceğim. Sürem mi elimle? Veya şundan mı sürem?
Fark etmez. Tam sür istediğin.
Şundan süreyim. Gözün git.
Boyuyor mu? He? Geçiyorum sana.
Geçiyor mu?
Ay ay.
<laughs> Eymen makyaj yapılınca ay ay demeye başladı. <laughs>
Al, ucu düştü.
Aha gözüm. Bu ne?
Eymen birazcık buraya dön. Heh.
<laughs>
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ay ay.
Ay ay.
Ay.
Çirkin yaptı. Sen çirkin yaptı.
Al.
Yeter.
Ay ay ay.
Kendisi seçti rengi. Bu arada şu şekildeydi.
Evet.
O ne?
Bekle, oradan değil.
Bundan süreceğim.
O ne?
Gözünü iyice açacaksın.
Ne alaka?
Maskara. Gözünü böyle aç.
<laughs> Ağzını değil.
Hayır, beni bak.
Eymen. <laughs> Ağzını değil gözünü açacaksın.
Hadi boya.
Siz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri unutmayın.
Beni bak. Sakın kapatma.
Görüşürüz.
Hadi.
Beni bak.
Evet. Eymen'in bu kadar boyanmasına abone olmazsanız.
Aa.
Gözünü aç. <laughs>
Aa, dimdik kaldı.
Gözünü aç, beni bak.
Ay. Ay ay dikenli ya bu.
Eymen sevdi. <laughs> Eymen sevdin bu işi değil mi?
E başka ne var?
Dur, daha bitmedi. <laughs>
Ay ay. Ay.
Ay ay.
Dur. Bunu süreceğiz.
O ne?
Ruj.
Ha.
Hmm yap Eymen. Hmm.
Allah.
Geçmiyor.
Ha? Geç ya.
<laughs>
Aa.
Eymen alıştın ha değil mi?
Bak.
Hmm yap.
Bak.
<laughs>
Dur.
Ha.
Hayır, bitmedi.
Ağzımın tadı değişti ya.
Eymen yalama.
Biraz pasaklı ya.
Tamam mı Eymen?
Dur. Dur. Bitmedi.
Allah Allah ya.
Bu.
O ne?
Sucuk.
O ne?
Dudağın gibi. Dur.
Dudağım niye kurudu?
Gloss.
Gloss ne?
Dudağını sürüyor.
O ne?
Yediysen görürsün.
Parlatıyor.
Aa. Geçiyor mu? Bilmiyorum diye.
Geçiyor.
Bir küfür ederim.
Geçiyor geçiyor.
Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Tamam mı?
Nefes alamazsın ha.
Gel kapatsana.
Bakayım.
Ay battı.
Bunu kürdanla yapıyoruz. Bekle.
Eymen çok komik oldun.
Ne var?
Gözden böyle aç.
Ya bu bu.
Bir dakika.
Ağzı bak.
Gözden tek dene. Bir dakika, ağzını daha şey yapacağım. Bir kere daha bir şeyler sürmek istiyorum.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri unutmayın. Görüşürüz.
Ağzıma.
Hayır.
İki. Bıktım.
Eymen dudağını sür.
Bıktım ya.
Şey, yüzüne sür.
Getir.
Bıktım, üstüme gelme artık.
Ay beni boyadı çekmiyor.
Yeter artık.
Yeter. Çıkarması biraz zor olacak.
Yeterli bence. Aynen yeterli.
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir kameraya yaklaş.
Ay, dur Eflin bekle. Yok yakın o zaten.
Bekleyin.
Sen şey yap.
Hoppa.
Oğlum çok yakın geldin bir anda.
Heh, tamam sürelim.
Oo.
Sonra sürelim.
Ne var?
<laughs> Eymen dur dur. Dur bir fotoğrafını çekeceğim dur. Eflin.
Gülüm.
Eflin sen de gel hadi. Hoşça kal deyin hadi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.